Üçüncü bildirimiz e, Doçent Doktor Semih Bilge hocamız sunacak. Yerel yönetimlerde iç denetim sisteminin değerlendirilmesine yönelik bir araştırma. Hocam buyurunuz.
Sayın Başkan, değerli hocalarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ya günün son oturumunda sunu yapmanın zorluğunu düşünerek mümkün olduğu kadar özet geçeceğim. Ee, iç denetim nedir, kamu iç denetim sistemi vesaire konularını çok ele almayacağım. Yani e, zaten Veysel Bey bahsetti. Kuruma değer katmak, bağımsız ve tarafsız bir şekilde güvence ve danışmanlık sağlama fonksiyonları var. Avrupa'da e, eski zamanlarda başlıyor, Amerika'da. Ülkemizde iki bin iki yılında kamu sektöründe ilk kez e, Merkez, Merkez Bankası'nda İç Denetim Genel Müdürlüğü'nde kamu iç denetimi anlayışı başlıyor. Tabii beş bin on sekiz sayılı kanun bir iç denetim için milat oluyor. beş bin on sekiz sayılı kanunla iç denetimin Türkiye'de koordinasyonunu İç Denetim Koordinasyon Kurulu'na veriyorlar. Sayın Başkan da aramızda zaten. Mevzuat yönünde Veysel Bey de ifade etti. Çok önemli çalışmalar gerçekleştirildi. Birinci, ikinci ve üçüncü düzeydeki mevzuat şu anda tamamlandı. Zaten beş bin on sekizdeki altmış üç ve altmış yedinci maddeler arasında da ayrıntılı bir şekilde iç denetim tanımlanmıştı. Türkiye tabii genel mahalli idareler Türkiye'de genel yönetim kapsamında olduğundan dolayı mahalli idare kanunları kapsamında da e, yerel yönetimlerde iç denetim faaliyetleri gerçekleştirmeye başlandı. Türkiye'de iç denetim faaliyetlerinin başlanması tüm anlamında e, tüm genel yönetim kuruluşlarında iki bin sekiz yılıyla başladı. Ge-, ciddi anlamda. İç denetçi kadrolarını Veysel Bey bahsetti ama bu e, faaliyet raporlarından, İ D K K tarafından yayınlanan faaliyet raporlarından yıllar itibariyle ben tabii yerel yönetimler odaklı bir araştırma gerçekleştirdik. Araştırma görevlisi Nurten Daşkaya arkadaşımla beraber e, son yılda iki bin on iki yılında iki yüz yirmiye kadro verilen kurum sayısının arttığını görüyoruz. Doluluk oranları e, çok yüksek değil. Birazdan en son iki bin on dört tarihinde İ D K K tarafından yayınlanan bir veri vereceğim. Orada da göreceğiz ki ataması yapılan, yani kadro tahsisinde bir problem yok. Yani özellikle bütün iç denetim yapısı açısından ama e, atama gerçekleştirme noktasında çok ciddi bir problem var. Aynı problem bizim mahalli idarelerimiz için de geçerli. Şubat, yirmi dört Şubat iki bin on dört tarihinde güncellenmiş sayıdır bu. yedi yüz doksan dört e, iç denetçi kadrosu verilmiş, iki yüz kırk sekiz kişi atanmış. Yani yüzde otuz bir oranında yerel yönetimlerde bir doluluk söz konusu. iki bin on iki yılındaki faaliyet raporuna bakalım dedik. Hani gerçekten yerel yönetimlerde iç denetim çalışmaya başlamış mı dediğimiz zaman toplamda üretilen rapor sayısının altmış beş olduğunu, seksen olduğunu, faaliyette bulunan idare sayısının altmış beş olduğunu ve danışmanlık boyutunun da yirmi dokuzda kaldığını görüyoruz. Danışmanlık anlayışı, iç denetimin getirdiği danışmanlık anlayışının ülkemizde yerel yönetimlerde tam anlamıyla gerçekleştirmediğinin bir göstergesi de bu sayılar olarak karşımıza çıkıyor. Biz bu çalışmayla yerel yönetimin birimlerindeki iç denetimi mevcut durumunu tanımlamaya çalıştık. Aksaklıkları ve çözüm önerilerini sizlere sunmaya çalışacağız. Anket yöntemini kullandık. yirmi dokuz sorudan oluşturmuştuk. Fakat güvenilirliği arttırabilmek için bazı soruları ayıkladık. iki yüz elli dört taneydi anket yolladığımız kişi sayısı. seksen iki dönüş aldık. Hani az gibi gözükebilir. yüzde otuz üç, yüzde otuz beş gözüküyor ama Veysel Bey'in bir sıfatı daha var. Ee, bu alanda bir tane dernek var. Kamu İş Denetçileri Derneği.
Eski başkanı sekiz yüzde yüz yetmiş almış. Yani yüzde yirmilik bir dönüş yakalamış. Yani iki yüz elli dörtte seksen iki tabii artırılması gereken bir oran ama e, bahsetti. E, son yıllarda ciddi bir akademisyenlerde bir eğilim var. Yüksek lisans tezlerinde, doktora çalışmalarında eğilim var. İç denetçiler cevap vermek istemiyorlar. Yani bunu tek tek yani e, söke söke tabiri caizse seksen iki tane anket e, toplayabildik. Üç bölümden oluşturduk anketimizi. E, klasik demografik veriler, işte araştırma ilişkin değişkenleri verdik birinci bölümde. İkinci bölümde biz kendi içimizde literatürü tarayarak beş başlık oluşturduk. Bu beş başlığı tabii ankette belirtmedik, yönlendirme yapmamak için. İç denetimin genel yapısına yönelik, iç denetim eğitimine yönelik, diğer birimlerle ilişkileri, üst yönetici ilişkisi ve iç denetimdeki raporlama süreçlerine ilişkin e, sorular türettik. En sonda da bir soru koyduk. E, altı şıktan oluşuyor. altı başarı faktöründen kendilerine göre önem verdikleri üç tane başarı faktörlerini sıralamalarını rica ettik. Ya, e, demografik verilerde dikkat çekeceğim yüzde doksan bir erkek oranı var. Bayanlar maalesef şey gösterme çok e, meslekte yoklar. Yaş ortalamasının elli ve üstü olduğunu görüyoruz ciddi bir oranda. E, ünvanları çok önemli burada çünkü bulgularımızı açıklamaya çalışırken önemli bir veri olacak. Burada müfettiş ve denetmen kökenli olmaları e, dikkatimizi çekti. Doktora yapan kişi sayısı çok az, lisans mezunlarılar. Bu da burada dikkatimizi çeken. E, bizim anketimize elli beş belediye, içinde büyükşehir belediyeleri de dahil. E, özel idareden on sekiz katılım var. Bağlı idarelerden de sekiz tane katılım oldu. Bu seksen iki anketin dağılımı da bu şekilde. Genel yapısına baktığımız zaman iç denetimin genel yapısının e, iç denetçiler arasında yerel yönetimlerde çalışan iç denetçiler tarafından kavrandığını görüyoruz. Ayrıntılar şeyde yazıyor. E, burada benim dikkat çekmek istediğim nokta, e, başkanımız burada olduğu için onu da vurgulamak istiyorum. İ D K K'nın yapısı literatürdeki diğer çalışmalarla uygun olarak e, iç denetimdeki yeri ve e, rolü noktasında etkin bir iç denetimde yetersiz olduğu görülüyor. Yani normal e, Sayın Hocam'ın yaptığı çalışmalarda da, Veysel Bey'in yaptığı çalışmalarda, eski çalışmalarda da İ D K K'nın yapısı e, ön plana çıkıyor. Bu noktada İ D K K'nın yeniden yapılandırması önerilerde de dile getireceğiz. E, ele alınan konulardan bir tanesi. İç denetçi eğitimi noktasında eğitimleri yeterli buluyorlar. Yani genel olarak eğitimler yeterli, teşvik edildiğini söylüyorlar. Özellikle sertifikasyondan bahsetti. Sistemini motivasyon sağladığını söylüyorlar ve başarı ödüllendiren bir mekanizmanın da e, meslekte motivasyonu arttıracağından bahsediyorlar. Diğer birimlerle ilişkiler ankette en e, böyle çetrefilli alan oldu. Çünkü e, yüzde otuzluk bir atama söz konusu. E, iç denetim faaliyetinin başlamamasından kaynaklandığına biz bunu bağladık. Kararsızlar oranı bakın, iç denetçi ile denetlenen birim arasındaki ilişkilerin birlikte çalışmayı teşvik edecek şekilde midir diye bir soruya yüzde kırkı kararsızım diyor. Yani ne cevap vereceğini bilmiyor. Biz bu noktada e, bunu şuna bağladık, faaliyetlerine başlamamalarına bağladık. Yani atama yapılmış, hani iki yüz küsür kişi atanmış ama bu iki yüz küsür kişinin de çalıştırılmadığına, bir herhangi bir faaliyette bulunmadığı için diğer birimlerle ilişkiye girmediğinden dolayı böyle kararsızlar oranının yüksekliği olduğunu öngördük. E, diğer birimlerle iç denetim işte bilgiye sahip olup olmadıkları bu e, bağlamda e, faaliyete başlamamaya bağlı olarak açıklayabileceğimiz bir veri olarak karşımıza çıkıyor. Teftiş kurulu konusu genel olarak literatürde en problemli noktalardan bir tanesi. Teftiş mi olacak? Yani iç denetim birimiyle teftiş birimi aynı yerde olur mu sorusu. Bu problemin devam ettiğini görüyoruz. Ee, olumsuz etkiler noktasında da cevaplar var. Kararsızlar ve hayır etkilemez diyenler de düşük bir oranda. İç denetçi üst yönetim ilişkisi bu alanın e, Veysel Bey biraz evvel bahsetti. Yani üst yöneticiler iç denetçileri atıyor. Hani biz konuyu bildiğimiz için bahsetmedim ama ya iç denetçi atamaları üst yöneticilerin elinde. O yüzden bunların ilişkileri de çok önemli. E, buradaki sorularda da e, kararsızlar oranında yükseklik var. E, yorumlarda, önerilerde bunları ele alacağım. Raporlama süreçleri noktasında da e, özellikle dikkat çekmek istediğim nokta iç denetçiler raporlama metodolojisinde e, çok zaman kaybettiklerini, düzenlenen belgelerden otuz sekiz bin bulgudan bahsetti. Yani bulgu sayısının çok fazla olduğunu, çok fazla rapor ürettiklerini ama bunların anlamlı olmadığını ve özellikle içerik sayı olarak denetimin etkisizleştirdiğini de yüzde altmış oranında bir katılım göstererek bizlere ifade ettiler. Demin bahsettiğim altı faktörden, altı başarı faktöründen onlar şurada var, bildiride görebilirsiniz ama en önemlisi demin de söylediğim gibi üst yönetimin tutumu bir numaralı faktör olarak çıktı. İkinci olarak fonksiyon olarak bağımsızlık olma konusunu ön plana çıkarttılar iç denetçiler. Denetimin kurum tarafından algılanmaması noktası da altı faktör içerisinde üçüncü sırada yer buldu. Burada önemli olan bizim önerilerimizin neler olduğu. Sonuçta İ D K K'nın bir bağımsız yapıya dönüştürülmesi ve idari kapasitenin arttırılması gerekiyor. Gerçekten de idari anlamda faaliyet raporlarında sayıları var. beş memur galiba, sadece beş memur var veya uzmanlar, beş uzman, on iki kişi falan. Yani bu kadar büyük yapı, bu kadar atamalar yapıyorsunuz. on iki on üç kişiyle iç denetim faaliyetini sürdürmeye çalışıyorsunuz. Özellikle idari kapasitesinin güçlendirilmesi ve raporlama sürecinde İ D K K'nın etkin bir rol alması burada önemli bir öneri olarak karşımıza çıkıyor. Atamalar yapılmıyor. Üst yönetimlere aslında üst yöneticiler niye atama yapmıyor diye de düşündük. Yani çalışmada okuyabilirsiniz. Hani e, teftiş olarak algılayabilir. Hani aslında iç denetimin kendisine bir güvence sağlama, danışmanlık yapma yönünü iş, üst yöneticilerin atladığını varsayıyoruz biz burada. Atamaların yapılmasını ve iç denetim faaliyetinin mahalli idarelerde, yerel yönetimlerde etkin hale getirilmesinin önem arz ettiğini söylüyoruz. Ee, iç denetim birimlerini takip eden özel İ D K K kapasitesi yetersizdi. Bizdeki bir istek tabii ki, ileri bir istek ama mahalli idareler tabii siyasi e, uygulamaların çok fazla olduğu yerler. Buralardan üretilecek raporların izlenmesi noktasında, yerel yönetimler noktasında o mevzuatta uzman insanlardan oluşan bir yapının kurulmasının faydalı olacağını düşünüyoruz.
Özellikle algı, Veysel Bey'in çalışmasında da çıktı. Hem kurum içi hem de üst yöneticiler tarafından algının arttırılması gerekiyor. Bu noktada kurum içinde de benimsenmesi noktasında hem üst yöneticilere iş düşüyor hem de İ D K K'nın burada yapacağı faaliyetlerle iç denetim farkındalığını arttırması gerekiyor. Sadece üst yöneticilerin değil, çalışanların da bu noktada bilgilendirilmeleri, yani çalışanlara iç denetçi denetime gittiği zaman korkuyor. Çünkü ya beni denetlemeye mi geldi, açığımı mı arayacak? Ama aslında orada danışmanlık ve tavsiye yapmaya çalışıyor. Çalışanlara anlatılması burada daha önemli bir faktör olarak karşımıza çıkıyor. Eğitim noktasında destek veriyorlar zaten. Hem mali idarelerde cevap verenler öyle demişti çünkü. Bu eğitim noktalarında da artırılmasının, eğitimlerin artırılmasının başarı getireceğini düşünüyoruz. E, teftiş denetim ayrımı maalesef hala tartışmalı bir konu. Bu ayrımın net bir biçimde ortaya konulması gerekiyor. Denetim ve yetki kargaşasına son verilmesi lazım. Bir mahalli idarede hem teftiş birimi var hem de iç denetim birimi var. Yani bunun netleştirilmesi gerekiyor. Kanun çok açık saymış. Yani ön mali hizmetler ve iç denetim olur diyor. Teftiş noktası başladığından beri en tartışmalı alanlardan bir tanesi. Denetim metodolojisinin basitleştirilmesi ve düzenlenen belgelerin, bulgu raporlarının, süreçlerin azaltılması da katkı sağlayacaktır. Zaten bir çalışmaya başladılar. İçten adını verdiğimiz bir otomasyon programı kullanıyorlar. Çok büyük çoğunluğu geçti sanırım iki bin on beşten itibaren bütün birimlerde bu geçecek. Teknolojinin kullanılması demin bahsettiğim denetim metodolojisindeki zorlukların da aşılmasına yol açacaktır. E, niteliklerin artırılması noktasında akademik çalışmaları olan kişilerin işbirliği yapılması, teşviğin artırılması, akademik programların, işte lisansüstü programların teşvik edilmesi de faydalı olacaktır diyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet hocam, çok teşekkür ediyorum. E, yerel yönetimlerde maalesef kamu mali yönetiminin diğer e, alanında, iç kontrol alanında, mali yönetim alanında olduğu gibi iç denetim alanında da e, alınması gereken e, ciddi mesafeler var. E, merkez yönetime göre e, yerel yönetimler iç denetim alanında da biraz daha geriler. E, çok ayrıntılı e, çalışmayla da bunu ortaya koymuş oldunuz. Çok teşekkür